Başladım. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli dain ve sekam. Bizleri bir cumaya daha eriştiren Rabbime hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Biraz geç mi kaldım ben bugün? Değil mi? O zaman toplu sorarım abi. İyisiniz değil mi? Siz de iyisiniz arkadaşlar. Öbür arkadaş, Nuri kardeş o tarafta iyi. O ekipte iyi Selman kardeşim. Abi ne var diyor? Siz de iyisiniz değil mi? Oh elhamdülillah. Arkadaşlar siz? Bilal abi senin ekip nasıl? Abiler iyisiniz değil mi? Allah'ım. Nail abi ne var diyor? O ekipte iyi mi Mehmet? İbrahim abi. Yukarıdaki arkadaşlar siz de iyisiniz. Rabbim iyilerle beraber eylesin inşallah. Orhun abi geliyor.
Dışarı az ses geliyor.
O zaman orayı açalım.
Biraz açayım.
Ha? Bildin değil mi orayı? Sağ ortadaki en son. Ses sistemi yeni kuruldu da yani bir ilaveler falan yapıldı. Ortadaki arkadaşlar ses boğuk geliyor bize diyorlardı. Onun için orası inşallah düzelmiştir. Tamam. <laughs> Allah razı olsun. Şimdi geçen hafta ve enzele ileykel kitabe bil hakki musaddikan. Sana diyor biz indirdik, bir kitap indirdik. O kitap hak kitap, o kitap hukuki bir kitap. Sizin hayatınızı devam ederken nasıl, neyle yöneteceğinizi anlatan bir kitap demişti Rabb-i Zülcelal. Şimdi ondan sonra Yahudiler geldiler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Ey Muhammed, biz seni severiz, ederiz. Biz seni severiz. Bizim bir davamız var. Eğer bu davada sen bize iltimas geçersen, sen bize doğru, bizi haklı çıkartıverirsen biz o zaman sana inanacağız dedilerdi de Rabb-i Zülcelal ayet-i kerime indiriyor. Ve enihkum, hükmet.
Neyle hükmet? Beynehum, aralarında bima enzelallahu, Allah'ın sana indirdiğiyle hükmet. Yani Rabbim sana ne indirdi? Hangi kanunlar indirdi? Hangi kurallar indirdi? Aman ha! Muhatabın kim olursa olsun, onların arasında ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, onların arasında kesinlikle ama kesinlikle adaletle hükmet. Geçen haftaki ayette de vardı bu Ali. Geçen haftaki ayette de vardı, bu hafta da var. Rabbim ısrarla üzerine basa basa diyor ki aralarında adaletle hükmet. Şimdi biz insanız, aciziz ve bizim aklımız sadece gördüğümüzü bilir. Biz sadece gördüğümüzü biliriz. Gördüğümüz bazen bizim şöyle yaparsak abi ceza alırız. Şöyle yaparsak zarara uğrarız. Geçen gün arkadaşım bir tanesi Fuat bir şey anlattı. Yani doğru olduğu zaman kurtulabileceğinle alakalı. Ya hocam diyor, sıra dayağı yemekten iyice gına geldi. Eskiden sıra dayağını bilirsiniz değil mi? Sınıfta birisi bir suç işler. Sınıfta öyle bir birlik vardır ki kimse o suç işleyeni söylemez. Herkes takır takır dayağı yer. İyice de gına geldi dayak yemekten. Sınıfa dedim ki oğlum bakın bundan sonra kim suç işlerse vallahi söyleyeceğim ben ha. Söyleyeceğim. Ne lan burada? Sizin yüzünüzden hep dayak yiyorum, dayak yiyorum. Canım çıktı ya. Pazar günü diyorum. Kovboy filmi izledim. Şöyle ağızdan ses çıkartıyorlar. Hoşuma gitti diyor. Pazarda sabah teneffüste başladım o sesi çıkartmaya. Ben çıkarttım, sınıf çıkarttı. Sınıfta bir curcuna. Nöbetçi öğretmen üzerine alınmış. Müdürü almış gelmiş yanına. Kim yaptı bunu? Sınıfta çıt yok. Hoca dedi ki diyor, tamam. Oğlum şu mendili al gel bakayım, şunları bir sıra dayağına çekeyim. Şimdi diyor bu sefer muhakeme başladı. Hani söyleyecektim? Hani dayak yemekten gına geldiydi? Demek ki başkası olsa hemen söyleyeceğim. El kaldırdım diyor. Tam dayak başlayacağım. Hocam ben yaptım. Hocam ben yaptım. Millet ya niye söyledin? Biz seni ispiyonlamayacaktık falan dediler ama diyor. Yo, kendimle çatışmam. Ben ne dedim? Söyleyeceğim dedim. Kendim de olsa söyleyeceğim. Söyledim. Müdür götürdü beni. Gel bakayım buraya. Ya sen ne yaptın oğlum? Senden beklemezdik biz böyle bir şey. Vallahi hocam ben öğretmene falan yapmadım. Dün sabah hoşuma gitti. Sınıfta yaptım. Millet de bana uydu. Ortalığı oturttu. Hadi git de yapma dedi diyor. Sınıftaki herkes bekliyor ki ben turşu olarak geri geleceğim. Dayak yemekte.
İşte doğru söyledim diyor. Allah yardım eder. Haberin olsun. İlle de birileri dediği gibi o doğru söyleyince dayak yiyeceğin anlamı çıkmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şahsında Rabb-i Zülcelal kıyamete kadar insanları uyarıyor. Size bir dava geldiği zaman. O zaman şöyle bir şey, bize davalar gelecek. Yaşadığımız dünyada bize mutlaka davalar gelecek. Hele ki bir de şu aciz sistemin, aciz insanların yaptığı kanunların ortaya çıkarttığı problemler var. Onlar bize gelecek. Onlar bize gelecek ve diyecekler ki ya hocam böyle bir sıkıntımız var, böyle bir problemimiz var, ne olacak? Rabbim o gün Peygamber Efendimiz'e ne diyordu? Sana indirilenle hükmet. Vedat abi ses çok fena geliyor, haberin olsun. Sen kulağına söylüyorsun ama bana geliyor.
Fıkra dedim 9 liralık hocam. Anlattığı şey 9 liralık fıkra dedim.
Ha? 900 liralık fıkra. Biliyorlar kaynağını da. Ben bu hikayeyi 900 liraya öğrendim. <laughs> Ne anlatıyordum ben? Bize hüküm gelecek. Aramızda hükmetlenecek. Aman hocam bizim sorunumuz var. Bu sorunu çöz denecek. Biz, kardeşim bana ne ya? Bizim sorunumuz mu? Biz mi ürettik bu sorunu? Çözmek zorundayız. Bizim üretmediğimiz bir problem olsa bile. Ya ben mesela hatırlıyorum. Bilal abi 30 sene önce, 40 sene önce aman sigorta yaptırmayın. Sigortadan alınan para haramdır. Sigorta haramdır diye millete sigorta yaptırmadılar derim. Şimdi o gün onların lafına bakıp da sigorta yaptırmayan amcalar milletin eline bakıyor ya. Sigorta yaptırtma derken şunu da diyecektim kardeş. Bak İslam'da böyle bir sigorta sistemi yok. Ama İslam'da şu var. İslam'daki sistem bir kimse gençken devlete destek verir. Yaşlandığı zaman da devlet onun her türlü sıkıntısını çözer. Hazreti Ömer döneminde, bunu daha önce anlattım Selman. Hazreti Ömer Efendimiz döneminde bir dilenci. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki dilenci ne iş var ya? İslam toprağında dilenci mi olur? Bunu maaşa bağlayın der ya. Bunu maaşa bağlayın. Efendim bu adam Yahudidir. Sen ne yapıyorsun? Yahudi'ye Beytülmal'den para mı vereceğiz? Yahudi mi? Sen gençken bize şey ödedin mi? Cizye ödedin mi? Evet ödedim. Adam ödemiş ya cizye. Yani bu devletin devamı için, bu devlet beni korusun diye bu adam cizye ödediyse yaşlandığı zaman da ona bakmak diyor devletin görevi, vazifesi. Devlet bakacak ona. Peki ona bağladığı maaş ne kadar biliyor musun? Hazreti Ömer Efendimizin maaşı kadar.
Bağlanan maaş Hazreti Ömer Efendimizin aldığı maaş kadar. Öyle bir devlet. İşte biz böyle bir sistem arzuluyoruz. Böyle bir sistemi arzulayınca da dersin ki ha o zaman sigorta yapma kardeşim ama yaşlandığın zaman seni devlet koruyacak. Ama şu anda sistem öyle mi? Sen yatırırsan sana bakar. Yatırtmazsan 65 aylığı verirler. O da ne kadar abi? Bir pazar parası bile olmaz. Yani biz soruna çözüm ürettiğimiz zaman Bitcoin'i soruyorlar. Hocam Bitcoin caiz mi? Bugün caiz değil kardeşim. Hocam ne demek ya? Bunun bugünü yarını mı var yani? Zina bugün haram, yarın helal der gibi. Yok kardeş öyle değil. Bitcoin ne? Bitcoin ne? Olmayan hayali bir para mı şimdi? Yarın devlet buna geçerse, bunun kanuni bir altyapısı olursa, bugün IBAN diyoruz. Peki kardeş para attım diyor, para attım diyor. Hiç ortada bir şey yok değil mi? 10'a 10'a 40 kişi birbirine para atıyor, ortada 1 lira yok. Kardeş hiç para eline değdi mi? Yok. Ama borcunu ödemiş. He, IBAN'dan attım. Oğlum nasıl attın? Hani para? Görünmüyor. Yarın Bitcoin bu hale gelirse, resmi bir statü kazanırsa, o zaman Bitcoin paranın görünmez şekli olacak. Ama bugün doğru değil kardeş. Bugün Bitcoin caiz değil. Bugün borsa caiz değil. Niye caiz değil? Bir, işletmeler haramla iştigal eden pek çok kurum var. Başka bir de şeye çok açık, spekülatöre çok açık. Spekülatör ne diyorlar ona? Hani o can istediği firmayı yerin dibine sokuyor, millet satmaya başlayınca hisseler topluyor, öbürsü tavan yaptırıyor Mehmet Ali. Değil mi? Spekülatörler. Onlar var. Yani ya ben şu şirketin borsaya açılmışım, ben çalışıyorum tıkır tıkır tıkır, para gelip gidiyor benim ama benim haberim yokken birileri gelmişler borsada beni batırmışlar, benim aleyhime haberler yapmışlar, benim haberim yok. Niye? Benim şirketimin değeri %5'e düşsün diye. %5'e düşmüş, o da piyasada ne kadar para var hepsini toplamış. Hepsini toplamış. Ondan sonra da benim şirketi birden yine aynı durduğum halde 150 katına çıkartıveriyor. Yani birilerinin parasını arada tokatlamanın bir yolu haline gelmiş. Ondan dolayı bugünün şartlarında ne borsa ne bitcoin caiz değil. Şimdi bu bizim ürettiğimiz bir sorun değil. Ama bizim çözmemiz gereken bir sorun. Bugün bu problem bizim problemimiz. Bu problemi nasıl çözeceğiz? Allah'ın ayetleriyle çözeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini çözeceğiz. Çözdüğümüz takdirde Allah'ın izniyle işler rayına girecek. Şimdi bu hainler pek çok dalavere çevirirler.
Pek çok dalavere çevirirler. Dalavereyle ortalığı birbirine katmaya çalışırlar. Aman ha! Rabbim Zülcelal diyor ki وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ. Sakın ha sakın onların hevasına uyma, onların hevesine uyma, onların istedikleri gibi şahitlik yapma. Onların istedikleri gibi şahitlik yapma. Şimdi servis şoförle bir ticari taksi kaza yapmış. Böyle buzlu bir sabah. Buzlu bir sabah kaza yapmış. Ticari taksi şoförü haksız ama bir şey arıyor, şahit arıyor. Servisten bir tanesi diyor ki, taksici ben senin şahidin olurum kardeş. Ciddi misin ya? Olurum tabii ya. Ben olayı gördüm. Ha der ya. Ama bir şartım var, bir isteğim var. Ulan der, çok para isteyecek şimdi ha. Ben de çalışan bir adam senin davaya şahitliğe gelince işe gidemeyeceğim. O günkü yemeğimi senden isterim. Yemeğim kaç para? 1000 lira. Onu isterim. Tamam der ya. Canın sağ olsun. O gün karnını bile doyururum ben senin. Yeter ki sen veya şahitlik yap. Mahkemeye çıkarlar. Herkes konuşur. Taksici der ki, hakim bey benim şahidim de var ha. Öyle mi? Çağırın bakayım. Kim o? Servisten birisi. Hakim de şey yapar. İkna olur. Servisten bir tanesi karşıdaki adamın şahidi olacak ya. Başlar anlatmaya. Efendim biz güzel güzel gidiyorduk. Karşıdaki taksi şoförü içeri buğulandığından dolayı eliyle bezle öyle cam silecek gibi uğraşıyordu. Geldi bize pat diye vurdu. Taksi şoförü dedi ki, lan sen benim şahidimsin ya. He, ben senin şahidinim. E bu nasıl şahitlik? Oğlum ben sana şahitlik yapacağım dedim. Yalancı şahitlik yapacağım demedim ki. Değil mi? Ben sana şahit olacağım dedim. Olayı anlatacağım dedim. Yalancı şahitlik yapacağım demedim ki. Evet, hayatta da bizden yalancı şahitlik ister bu hainler. Peygamberimizden yalancı şahitlik istedikleri gibi. Ama Allah'ın izniyle biz hiçbir zaman onların yalancı şahitlerine uymayacağız. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ. Onlara uyma. وَاحْذَرْهُمْ. Onlardan sakın. Niye? Çünkü on yeftinuke an ba'dî mâ enzelallahu ileyk. Onlar seni Allah'ın indirdiği kitaptan saptırırlar. Eğer onlara uyarsan, onların peşinden gidersen, onların sözlerine itibar edersen, ya size ben şahitlik yapayım dersen, onlar seni yalancı şahitliğe davet ederler. Doğruluğa değil. Bu Yahudiler, bu Yahudi bozmaları hiçbir zaman senin hak yolda olmanı, senin hakikat üzere şahitlik yapmanı, adaletle muamele etmeni hiçbir zaman istemezler. Onların derdi başka. Onlar seni saptırtmaya çalışırlar. Şimdi köyde bir hırsızlık olayı olmuş.
Ama bütün araştırmadan sonra hırsızın imamın oğlu olduğu ortaya çıkmış. İmamın oğlu hırsız. Şimdi cuma namazına hoca vaaza çıkacak. Eve varmış oğlum. Bak şimdi sen bir hırsızlık yaptın. Ya seni jandarmaya teslim edeceğim ya da köylüye diyeceğim ki çocuk bir eşeklik yapmış. Bunu affedelim, bir daha yapmasın diyeceğim. Ben ikinci şıkkı tercih ettiğim zaman benim yıllarca adil olun, adaletli olun, adalet size dokunsa bile adaletten şaşmayın derim ya. Benim bu dediklerimin tersine davranışımdan dolayı benim bütün sözlerimi, bütün vaazlarımın hepsini silecek bu köylü. Ondan dolayı ben çıkacağım, seni teslim edeceğim, haberin olsun. Ya baba olur mu? Hanımı, alemin doğrucu Kazım'ı sensin he. Teslim et. İki lafın başı. Benim oğlan yapmış ya, kusura bakmayın. Diyebilirsen köylü sana itibar eder. Bir daha yapmasın hocam derler. Anan bir taraftan çemkirir. Milletin adaleti sen misin? İşte imam çıkar der ki arkadaşlar adalet benim evde başlar. Bu hırsızı benim oğlan yapmış. Namazdan sonra jandarmayı çağıracağım ve teslim edeceğim. Eğer ben benim oğlanı teslim etmezsem yarın senin oğlanı teslim edemeyiz. Adalet sadece olsun ama bana değil, benim lehime olduğu zaman olsun. Adalet güzel şey ama benim aleyhime olursa o zaman o adaletten hayır gelmez anlayışı var. Maalesef bu ya yerleşmiş bir anlayış. Bunu değiştirmemiz lazım. Aleyhimize bile olsa adaletten sapmamamız, adaletten hiçbir şekilde uzaklaşmamamız lazım. Vesselam. Onlar da seni şaşırtırlar. Fe in tevellev, yüz çevirirlerse fe'alem bil ki ennema yuridullahu en yusibehum bi ba'di zunubihim. Eğer onlar adaletten uzaklaşırlarsa belayı, musibeti paratoner gibi çekerler. Hazreti Ömer Efendimiz'e Ömer'ün Faruk denir. Sebebi ne? Niye Ömer'ün Faruk denir? Değil mi? Babası koymamış Faruk ismini. Hazreti Ebubekir Efendimiz'e Ebubekir Sıddık diyoruz, tamam. Miraç'taki olayları hepsini tasdik ettiğinden dolayı. Bir olay olmuş. Bir olay olmuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler. Anlatmışlar. Ya Resulallah böyle böyle böyle. Peygamberimiz birisini haksız çıkartmış. Haksız çıkan diğeri demiş ki ya bir de Ömer'e gidelim. Ömer bu işleri iyi bilir. Ha şu olur.
Bana gelirsin Abdullah, ticaretle alakalı bir soru sorar, ben de bir şey söylerim. Birisi der ki ya hoca ticarette ne anlayacak? Bunu ticareti bilen, bir de az çok dinden imandan haber olan birisi varsa ona gidelim soralım. Çok doğru. Ben çünkü ticareti bilmem. Ticaret var anlatamam. Ama öbür adam ticareti bilir, altyapısını bilir, getirisi götürüsü bilir. Ona göre bir cevap verir, çözüm üretir. Eyvallah, bu doğru. Ama sen peygambere soru soran da verdiği hükmü beğenmeyip bir de Ömer'e gidelim dersen giderler Hazreti Ömer Efendimiz'e. O haklı olarak çıkan Allahu Alem, o da Yahudi bir de. Der ki ey Ömer, bak biz bu olayı sizin peygamberiniz Muhammed'e anlattık. O beni haklı gördü, haberin olsun. Yani siz Resulullah'a gittiniz, mahkeme oldunuz. Resulullah da seni haklı, bunu haksız buldu. Şimdi bana geldiniz ha. Evet. Durun der ya bir dakika, ben eve bir girip çıkayım. Eve girer, silah şeyini alır gelir, kılıcını Müslümanın kafasını uçuruverir. Peygamberin verdiği hükmü beğenmeyip de bana hüküm için gelene benim vereceğim hüküm budur. Durum peygamberimize haber edilir de peygamberimiz odur, Faruk'tur. Hakla batılı birbirinden ayırır. İşte hakla batılı birbirinden ayırır. Ne yaptı? O güya Müslüman peygamberimizin hükmünü beğenmeyerek belayı çekti mi? Çekti, kellesi uçtu. Allah'ın hükmünü, peygamberin hükmünü beğenmeyen Yahudiler yıllarca sürüldüler mi? Bakın dünyanın en eski milletlerinden bir tanesi Yahudidir. İsrail'den başka devletleri yok. Yani başka çingenlerin bile büyük toplulukları var ama Yahudilerin toplulukları yok. Niye? Hep hainlik yaptıklarından dolayı. Şimdi zannetmeyin ki bugün yaptıkları zulümler yanlarına kâr kalacak. Arkadaşlar şimdi biz hakikaten ya 70-80 bin tane insan 2 yılda bir zalimler tarafından katledildi, şehit edildi. Arkadaşlar Sarıkamış'ta 93 Harbi'nde bizim kaç bin askerimiz bir gecede donarak şehit oldu? Kaç? Rakam 107 bin. 80 bin tanesi o Sarıkamış'ta, 27 bin tanesi biraz daha ileride. Ya geçen gün izledim, İnan tüylerim diken diken oldu. Yani baştaki hain komutan donacaklarını bile bile olsun diyor. Bizim askerimiz donmaz diyor. 3 metre karın üzerinde yürütüyor adamları ya. Şimdi ölüm böyle bir şey. Zalim eline düştün mü, ister bu zalim senden olsun, ister Yahudi'den olsun, 70 bin, 80 bin dinlemez. Hepsinin katledilmesine, hepsinin şehit olmasına göz yumar bu hainler. Rabbim onların şerrinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Arkadaşlar Hacı Hasan Kur'an kursu var. Hacı Hasan Başı Kur'an kursu. Orada pandemiden önce akşamları kurs olurdu. Pandemiyle beraber bitmişti. Şimdi tekrar akşam kursu açılmış. Haftada 2 gün Salı ve Cuma akşamları akşam 19'da 22 arası. Pazartesi de başlayacakmış. Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyenlere ya da şöyle söyleyelim, bilmeyenler mutlaka öğrensin arkadaşlar. Kitabımız Kur'an. Yarın mezara girdiğimiz zaman hoca başına dikilecek. Kitabın nedir diye sorulduğu zaman Kur'an de. Bilmediğin bir kitap senin kitabın olamaz. Onun için arkadaşlar bunlar güzel imkanlar. Bu imkanı değerlendirin. Salı ve Cuma günleri Hacı Hasan Başı Kur'an kursunda kurs başlayacak ama kaydolması lazım. Onun yolunu, yöntemini öğrenirsiniz. Hatta bizim kapıya afiş astık. Oradan da adrese falan bakabilirsiniz. Rabbim akıbetimizi hayırlı eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد.
Allah razı olsun.